Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu ve Barış Arduç Kiralık Aşk'ta çok izlenmesinden sonra yapımcılar iki başrol oyuncunu bu kez Mutluluk Zamanı isimli bir filmde bir araya getirdi. Romantik komedi türündeki filmde Barış Arduç ve Elçin Sangu'nun yanı sıra Cengiz Bozkurt ve Sedef Avcı rol aldı. Yarın akşam saat 20.00'da yayınlanacak filmin konusu şöyle. Mert müşterilere hayata karşı ayaklarının üstünde dimdik yere basan insanlara dönüştüren Mutluluk.com.tr şirketinin sahibi. Geçmişiyle yüzleşmeden kendi mükemmel hayatını yaratan Mert ve tüm hayatın geçmişinde yaşadıkları üzerine kuran adanın yolları sürpriz bir şekilde kesişir. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.